Siz var ya içeride kurt gibisiniz, kurtsunuz, dışarıda kuzu gibisiniz. Size söylüyorum AK Partililer. Size söylüyorum. Dışarıda kurt gibisiniz, içeride kurt gibisiniz, dışarıda kuzu gibisiniz.
Arkadaşlar ışığı kapatmayınca bir şey olmuyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir eleştirisi olsun diye bağırıyorsunuz, Trump'a karşı süt dökmüş kedi gibisiniz. Tom Barrack mıdır neyse o herife karşı süt dökmüş kedi gibisiniz. Ya çıkın deyin ki Süleyman sen de. Kimsin lan sen de? Tom Barrack sen, Sayın Bakan bir şey diyemiyor. Sayın Bakan bir şey, hadi sen söyle. Sayın Bakan, öncelikle bütçenizin hayırlı olması diyorum. Tüm diplomat arkadaşlar, bakan yardımcılara da hoş geldiniz diyorum. Ben bir soruyla başlamak istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi Dışişleri Bakanlığı konuşuluyor. Dolayısıyla eski Dışişleri Bakanlarının burada olması lazım. O yoksa Dışişleri Komisyon Başkanı Sayın Fuat Oktay'ın olması lazım. Sanırım burada Dışişleri Komisyonu'nun üyesi bir tek hanımefendi arkadaşımız var. Onun dışında Necmettin Bey var, Süleyman Bey var, biri Kırşehir, biri Yozgat, ben de Malatya Milletvekili. Dışişleri bütçesi böyle bir ortamda konuşuluyor. Bunu da sizlerin dikkatine sunmak istiyorum. Namık Bey hariç Bey, Namık Bey, onlar bizde ya. Onlar hariç diyorum ben. Yani şöyle sağ olsun bizim bütün komisyon üyeleri burada.
Sayın Ağbaba, bütçeyi Plan Bütçe Komisyonu yapıyor biliyorsunuz.
Oğuz biliyorum da ama Sayın Başkan tabii ki ama bir Fuat Oktay'ın olmaması doğru olmaz şimdi.
Dün de bu dile getirildi. Uyarmadım ama orası Dışişleri Komisyonu.
Yani şöyle dedikodular var. Ben onu çok içinize girmek istemiyorum ama aranızda bir sıkıntılar olduğu söyleniyor, bir iç çekişme olduğu söyleniyor. Onu da yani size iletmiş olayım. Şimdi Sayın Bakan siz çok yurt dışına gidiyorsunuz. Tabii gittiğiniz Orta Doğu ülkelerinde bu soruyu sormazlar ama Avrupa'da falan şunları sorarlar örneğin bunu. Bu Selahattin Demirtaş'ı size sorarlar. Avrupa İnsan Mahkemesi birden fazla karar verdi. Osman Kavala'yı sorarlar. Ya Sayın Bakan ben hep yani hadi hukuku bıraktık, elinizi biraz vicdanınıza koyun ya. Bu adam 9 yıldan beri cezaevinde. 9 yıldan beri cezaevinde değerli arkadaşlar. Bakın bunun ne ajanlığı kaldı ne gezisi kaldı. Yazıktır, günahtır ya. Bunlar sadece bedeli bunlar ödemiyor. Sadece bedeli bu da ödemiyor. Bedeli memleket ödüyor arkadaşlar. Bedeli itibarsızlaşarak, bakın Avrupa Birliği Komisyonu'nda ne diyorlar? Türkiye'nin üyeliği dışarı çıkarılması konuşuluyor. Maalesef sizin de bir açıklamanız yok. Yani Sayın Bakan, çok kıymetli bakan, hakikaten bu konuda sizin de bir tavır koymanız lazım. Siz Dışişleri Bakanısınız. Yani en çok bundan siz etkileniyorsunuz. Avrupa Birliği Komisyonu'nda Türkiye tartışılıyor. Bu doğru bir şey değil. Şimdi değerli arkadaşlar, bu Tom Barrack kim ya? Tom Barrack kim? Bizim patronumuz mu? Adam geliyor, hangi cüretle bize rejim öneriyor.
Rejimle ilgili öneride bulunuyor. Bir ABD Büyükelçisinin, ABD'de bir büyükelçimiz, örneğin Namık'tan veya şimdiki büyükelçi dese ki ben bu eyalet sistemimize karşıyım. Bu eyaletlerin sayısı artmalı ve azaltmalı dese bizim büyükelçiyi ne yaparlar orada? Türkiye'nin rejimi hakkında konuşuyor. İsrail'le diyor Türkiye Hazar Denizi'nde iş yapacaklar, işbirliği olacak diyor. Türkiye bir dış politika dayatıyor. Bir dış politika hattı çizmeye çalışıyor. Ya sen kimsin? Sen kimsin? Ne diyor? Diyor ki 71 yaşına geldi. Türkiye bir demokrasi ama otoriter gibi. Başkan Trump daha iyice bir şekilde çözüm olarak ona meşruiyet vermeliyim diyor. Şu an bu oluyor. Bence bunun sonucunda büyük değişiklikler göreceksiniz diyor. Başka şeyler söylüyor. Suriye'ye gidiyor, bir haritanın önünde resim veriyor. Bakın değerli arkadaşlar. Bir haritanın önünde resim veriyor. Bu haritada Hatay Suriye topraklarında gözüküyor. Ya bu kim? Bakın bu bir büyükelçi, böyle bir büyükelçi bunu nerede söyler biliyor musunuz? Ya vesayet altında bir ülkede söyler ya sömürge ülkelerine bunu söyler ama buna cevap veren kimse yok. Değerli arkadaşlar bakın bu bir bölge valisi gibi, sömürge valisi gibi Türkiye'ye gelmiyor sağ olsun. Bölge ülkelerini geziyor. Ya Türkiye bu kadar önemsiz bir ülke mi? Türkiye bir değer verilmediği gözüküyor burada. Şimdi biliyorsunuz bu Tom Barrack devlet içinden gelen birisi, iş adamı. Özelliği ne? Trump'ın en yakın arkadaşı. Ne için gelmiş? Herhalde Trump'ın ticari ilişkilerini kurmak için gelmiş. Kimle kuracak? Sayın Erdoğan'la kuracak herhalde. Çünkü Türkiye ile ilgili bir şey yaptığı yok. Yani Türkiye ABD büyük ilişkileri gelişsin diye değil, maalesef Erdoğan'la Trump'ın ilişkilerini geliştirmek için yapıyor. Bir büyükelçinin görevi iki ülke arasındaki ilişkilerin kuvvetli olması, iki ülke arasındaki ilişkilerin dostluğun artması için olur ama maalesef adam ortada yok. Adam ortada yok. Ya Allah aşkına niye bir laf söyleyemiyorsunuz örneğin buna? Siz var ya, bir de bir özelliği daha var arkadaşlar bunun. Epstein dosyalarının baş faillerinden birisi bu. Orada laf yok. Orada bir şey söyleyemiyorsunuz. Siz var ya içeride kurt gibisiniz, kurtsunuz, dışarıda kuzu gibisiniz. Size söylüyorum AK Partililer. Size söylüyorum. Dışarıda kurt gibisiniz, içeride kurt gibisiniz, dışarıda kuzu gibisiniz.
Kapatmayınca bir şey olmuyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir eleştirisi olsun diye bağırıyorsunuz. Trump'a karşı süt dökmüş kedi gibisiniz. Tom Barrack mıdır neyse o herife karşı süt dökmüş kedi gibisiniz. Ya çıkın deyin ki Süleyman sen de. Kimsin lan sen de? Tom Barrack, sen, Sayın Bakan bir şey diyemiyor. Sayın Bakan bir şey diyemiyor. Bari sen söyle. Ya acayip bir şey arkadaşlar. Şimdi bakın değerli arkadaşlar.
Şimdi bu vize meselesi var. Vize meselesi. Vize meselesi var arkadaşlar. Öyle bir durumdayız ki vallahi utanıyoruz. Evlatlarımız vize alamıyor. Bakın ben birazdan size göstereyim. Bir vekilimizin oğlu vize istiyor, vizesi reddediliyor. Vize reddediliyor. Peki bunun sebebi ne? Niye bunun sebebi? Şimdi Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz bir Greco Sözleşmesi diye bir şey var. Yolsuzlukla mücadele eden ülkeler grubu. Oradaki yükümlülüklerimizi yerine getirememişiz. Vize serbestliği için 72 tane madde varmış. 6 kriter kalmış. En önemli şey siyasi etik kanunun çıkarılması. Siz bence çıkarın Sayın Bakan. Yalnız çıkarırsanız şeyi de unutmayın, Davutoğlu meselesini. Davutoğlu çıkarmaya kalktı da gitti ya. Başınıza bir iş gelmesin. Orada söyleyeyim. Davutoğlu siyaseti kararı çıkartmaya... Bir de Sayın Bakan söyledik. Burada ben söyleyeyim. Bu diyorlar ki bir taht kavgası var sosyal medya üzerinden. Aman dikkat edin. Bakın yani bürokraside görevlere atamalar, üst düzey atamalar bu taht kavgasının, çekişmenin sonucu olduğu söyleniyor. Yalnız aman dikkat edin, gözünüzü seveyim. Bakın biz Osmanlı geleneğinden geliyoruz. Biz taht için evlat boğdurmuş bir gelenekten geliyoruz. Aman ha, başınıza bir iş gelmesin, dikkat edin. Değerli arkadaşlar, bir başka mesele, şu vizeye tekrar geleceğim ama bu 10 Ekim 2015 Ankara Garı katliamında 103 kişinin katillerinin arasında IŞİD saldırısına ilişkin 16 sanık hala firari. Bunlar biliyorsunuz şu anda Suriye yönetiminin devamı olan örgütten buradaki canlı bombalar. Hala maalesef yakalanamayan insanlar var. Mustafa Delibaş, Fadile Delibaş, Cebrail Kara, hala kamp, İlhami Bali, Bayram Yıldız gibi insanlar hala Suriye'de olduğu söyleniyor. Bunların da Türkiye iadesiyle ilgili bir işlemi yapılması lazım. Şimdi ben notlarıma bakıyorum. Birkaç büyükelçi vereceğim. Dışişleri Bakanlığı, Sayın Büyükelçim, siz siyasal mezunusunuz. Dışişleri Bakanlığı artık Büyükelçiyi nereden yetiştiriyor? AK Parti teşkilatlarından ve SETA Vakfı'ndan yetiştiriyor. Birçok örnek var. Tabi bunun olumlu yönleri de var değerli bakanım. Niye? AK Parti milletvekilleri sürekli bir heyecan içerisinde. Biz de vekilliğimiz biter, büyükelçi olabilir miyiz diye o hevesle yaşıyorlar arkadaşlarımız sağ olsunlar. Bir önemli bir rektörler var, daha kimler var? Örneğin Cumhurbaşkanı danışmanları var, Maarif Vakfı kurucu başkanı var, Erdoğan'ın başbakanlığında danışmanlığı yapan hanımefendi var, eski gazeteci var, RTÜK üyesi var, Erdoğan'ın eski baş danışmanı Cezayir'de, Çekya'da bir dönmüş arkadaşımız, çok hızlı bir viraj dönmüş bir Metin Feyzioğlu diye bir personel, Allah size bağışlasın. Allah size bıraksın onu. Metin Feyzioğlu da çok temiz bir kardeşimizdir. Biz çok eski tanırız onu. Yine Endonezya Jakarta Büyükelçiliği'nde eski SETA Vakfı kurucusu var. Esenler Teşkilatı'ndan Katar'da Varif Vakfı yöneticisi var. Süleyman, sen de önünü açık, canını sıkma. Bir şey söyleyeyim. Bak burada var ya, bu bakanlık var ya. Sayın Bakan sizi kutluyorum. Bak Sayın Bakan var ya, öyle dil bilmene, bir ülkeyi görmene gerek yok. Yani ilk kez görüyorsun ülkeyi ve büyükelçi oluyorsun.
Bak, ilk kez örneği var mı? Vallahi var. Ya ilk görmemiş, ilk kez atadığı büyükelçi. Bu büyükelçi ne yapar yurt dışında? İki ilişkileri güçlendirir. Ne yapar? Kültürünü, ilişkileri güçlendirir. Bizimkiler ilk kez tanışıyor mübarekler. Orayı ilk kez görüyor. Yani onun için bak, onun için örnekler de var. Canını sıkma. Canını sıkma AK Parti vekil arkadaşlar. Dil bilmeye, siyasal bitirmeye, diplomatik bir kariyere gerek yok. Necmettin abi Ticaret Bakanlığı'ndan bak. Ben senin olmanı isterim bak. Vallahi. Ticaret Bakanlığı'ndan, Esnaf İşleri Genel Müdürlüğü'nden nere büyükelçi örneğin ne bileyim Berlin Büyükelçiliği uyar. Kırşehirli çok orada. Süleyman Yozgatlılar Stuttgart'ta çok, haberin olsun. Değerli arkadaşlar bakın bu vize meselesi önemli. Vize meselesi önemli. Sürem yok. Başkanım biter mi sürem benim?
Bir dakika daha veriyorum. Ondan karar gereği.
Şimdi bu vize meselesini çözmemiz lazım. Bakın bir AK Parti'ye yakın bir millet gazeteci arkadaşımız Türkiye'nin önemli bir iş insanı eşi kanser tedavisi için Almanya'ya gitmek zorunda. Tüm evrakları eksiksiz hazırlanıyor. Tedavi belgeleri, randevu kayıtları, doktor raporları, dosya Türk-Alman İş Konseyi Başkanı Mehmet Ali Yalçın'la resmi imzasıyla konsolosluğa iletiliyor. Ancak gelen yanıt masadaki herkesi yani şaşırtıyor. Kanser tedavisiyle ilgili tüm evraklar dosya olmasına rağmen Almanya'da yeterli gerekçe göremedi diyerek bu şey reddediliyor. Bunun önemli. Bakın Türkiye maalesef pasaport endeksinde de durumumuz iyi değil. 2025 yılında 193 ülke arasında pasaport gücünde 91. sırada gerilemişiz. Pasaport indeks puanımız 123. Burada bir karşılaştırma var. Almanya pasaport gücü 174 var. Fransa 174. Dünyada 5 güçlü pasaport gözüküyor. Kişi başına düşen milli geliri 13.730 dolar olan bir Güney Amerika ülkesinin puanı bizden yüksek 162. Maalesef güçlü pasaport sıralamasında 46. sırada. Samoa küçük bir ada, nüfusu 216 bin. Ankara'nın bir ilçesi bile kadar değil. Milli geliri 6.894. Pasaport puanı bizden yaklaşık 132 puan, 132 puan bizden daha yüksek. Bunun gibi birçok örnek var. İsmini bilmediğim birçok ülkenin pasaport endeksi bizden daha yüksek. Bunun da sebepleri biraz önce söyledim. Bir siyasi etik kanun çıkarılması lazım. Siyasetçilerin nasıl para kazandığı, nereden aldığı ortaya çıkması lazım. Siyasetin temiz olması lazım. Bu nedenle bugün Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de söyledi. Biz de buradan ifade ediyoruz. Diyoruz ki gelin hep beraber bir siyasi etik kanunu çıkaralım. Siyasi parti liderlerinin, bakanların, komisyon başkanlarının, milletvekillerinin mal varlıkları araştırılsın, kaynakları araştırılsın diye söylemek istiyorum. Ben